Daha uzakız. Elbette Emek Partisi'ne de bu anlamda daha yakınız.
Sendikal Güçbirliği Platformu'nu temsilen Petrol İş Genel Başkanı Mustafa Öztaşkın ve Tek Gıda İş Genel Başkanı Mustafa Türkel de Emek Partisi'nin 6. olan kongresine katıldı. Genel kurula damga vuran konuşmalardan biri de Petrol İş Genel Başkanı Mustafa Öztaşkın'ınki oldu. Sendikal Güçbirliği Platformu adına konuşan Petrol İş Genel Başkanı, kendilerinin işçi sınıfı üzerindeki sömürüyü azalttığını ancak gerçek anlamda sömürüyü ortadan kaldıracak gücün işçi sınıfının partisi olduğunu dile getirdi.
Ama bildiğiniz gibi bir ülkedeki ve bütün dünyadaki sömürüyü ancak ve ancak ortadan kaldıracak örgütler sınıf örgütleridir. Yani işçi sınıfının partileridir. İşte Türkiye işçi sınıfının da en örgütlü, en etkili siyasal gücü Emek Partisi'dir. Bunu çok açık yürekle söylüyorum. Çünkü Emek Partisi hayatın her alanında var. Örgütlenmelerde yanı başımızda Emek Partisi'ni görüyoruz. İşten atılan işçilerin yanında Emek Partisi'ni görüyoruz. Grev çadırlarında Emek Partisi'ni görüyoruz. Miting alanlarında Emek Partisi'ni görüyoruz. Emeğin olduğu yerde, işçi sınıfının olduğu her yerde, mücadele alanlarında Emek Partisi'ni görüyoruz.
Emek Partisi'nin işçi sınıfının bulunduğu tüm alanlara nüfuz ettiğini belirten Öztaşkın, kendilerinin emeğin hak ve çıkarlarını savunduğunu hatırlatırken, işçi sınıfı iktidarının mücadelesini de Emek Partisi'nin verdiğine dikkat çekti.
İşçileri örgütleyeceğiz, sendikalı yapacağız, onlara sınıf bilinci kazandıracağız. Siz de işçi sınıfının iktidarını kurmak için, emeğin iktidarını kurmak için onları iktidara taşıyacaksınız.
Öztaşkın konuşmasının devamında 21 Aralık'ta yapılacak greve de değindi. Türk İş Merkezi'nin bu konuda açıklama yapmamasını eleştiren Öztaşkın, Sendikal Güçbirliği Platformu olarak greve destek vereceklerini söyledi.
Elbette biz konfederasyonumuzun, Türk İş'imizin karar alarak bu eylemi desteklemesini isterdik. Ama şu ana kadar bekledik, hiçbir ses çıkmadı. Biz de Sendikal Güç Birliği Platformu olarak pazartesi bir açıklama yaparak 21'inde KESK'le sağlık çalışanlarıyla omuz omuza olduğumuzu açıklıyoruz buradan.
Kongrede Devrimci 78'liler Federasyonu adına da bir konuşma yapıldı. Konuşmada Türkiye'nin halen darbe zihniyetiyle yönetildiğine dikkat çekildi.